Bir kez daha hatırlatıyorum, camiden yeni çıkan cemaatimiz, erkekler hemen meydan tarafında, hanımefendiler düven önü. Hafız Fatih Demir hocamızın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz.
Değerli, değerli Kayserililer, basın açıklamasını okumaya başlamadan önce sesimden dolayı öncelikle özür diliyorum. Zor süreçlerden geçiyoruz. Her gün kimi acılara şahitlik ediyoruz. Biraz önce daha evden çıkmadan bu basın açıklamasına hazırlık yaparken, son haberleri anı anına takip ederken, Gazze'li bir babanın beş çocuğunun bombalar altında evin enkazından çıktığına şahitlik ettim. İnsanın kendi yavrusuna bakamadığı, sevemediği, okşayamadığı zor bir zamandan geçiyoruz. yetmiş beş yıldır orada bu zulüm devam ediyor ve dünya sessiz ve dünya kör, sağır, dilsiz oynuyor. Burada bir avuç Kayserili kardeşimle beraber melekleri kendimize şahit kılmaya geldik yine. Ya Rabbi, biz zalimin karşısında mazlumun yanındayız demeye geldik. Dün sabah gönül coğrafyamızın en önemli bölgelerinden biri olan Gazze ve Kudüs'ten gelen operasyon haberleriyle hep birlikte uyandık. iki bin yirmi üç yılının başından itibaren her geçen gün şiddeti artan bir şekilde şahitlik ettiğimiz İsrail terörü, Siyonist bayramları bahane edilerek yapılan Mescid-i Aksa baskınları, günübirlik rutin olarak yapılan katliamlarda genç, yaşlı, kadın, erkek, sivil ve asker demeden verilen şehitler yüreklerimizi acıtıyor ve çaresizce tüm dünya ile birlikte bu İsrail zulmünü beraberce izliyorduk. Netanyahu iktidarının iç siyasette sıkıştığı, yaşanan iç kargaşada aylardır devam eden gösterilerde istifasının istendiği bu günlerde Filistin topraklarına İsrail tarafından yapılacak büyük bir operasyonun haberleri geliyor. Terörist İsrail'in kendi kamuoyunu yanına almak amacıyla büyük bir savaş hazırlığı içerisinde olduğu konuşuluyor idi. İşgalci İsrail aslında bunu bir iç politik olarak belirlemişti ama hatırlatmak isteriz ki bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulduğundan beri terörist İsrail, yani yetmiş beş yıldır orada Müslümanları katlediyor. yetmiş beş yıldır kadın erkek, yaşlı çocuk demeden katlediyor. yetmiş beş yıldır sivil asker ayrımı yapmadan katlediyor. yetmiş beş yıldır dünyanın bütün itirazlarına rağmen öldürmeye ve katletmeye devam ediyor. Değerli Kayseriler, yetmiş beş yıldır Siyonist siyasete mahkum olmuş İslam ülkeleri liderleri eliyle İslam dünyasını Kıyama kalktılar. İç karmaşasını unutturmak adına büyük bir operasyon ve katliam hazırlığında olan terörist İsrail'e karşı onurluca ölmeyi göze alarak büyük bir karşı operasyonla direniş başlattılar. İsrail şaşkın, Siyonistler şaşkın, katliam yapmaya alışmış Netanyahu ve iktidarı şaşkın, şımarık İsrail'in ipini elinde tutan tüm dünya şaşkın. Siyonist dünya İsrail dünyaya insanlık dersi vererek sivillerin hukukunun korunması için olağanüstü dikkat ve özen gösteriyorlar. Tam da zalim ve ikiyüzlü Batı'ya şimdi şu soruları sormak hakkımızdır. Sivillerin hakkının korunması bu kadar önemliyse ki önemli, her gün Filistinli bir gencin, bir çocuğun, bir öğrencinin, bir kadının şehit cenazesine şahitlik eden ey adaleti unutmuş, gözleri Müslümanlara karşı kör olmuş zalim belli, toprakları çalınan belli, bütün yokluklara rağmen direnen belli, çoluk çocuk demeden her gün şehit verenler belli. dört yüz bir yıl o mübarek topraklara hizmet eden ecdadın varisleriyiz.